Herkese iyi geceler değerli arkadaşlar. Evet, e, maalesef cumartesi gecesi Kalleş terör örgütü P K K'nın e, yapmış olduğu saldırıda gerçekten ana kuzuları şehit oldu. Allah ailelerine büyük sabır, e, ölen kardeşlerimize de rahmet eylesin, rahmet etsin. Gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Yani iki bin on altı yılı belki de son iki yıl, üç yıl bu anlamda baktığımızda artık e, herkes e, anlıyor. Türkiye üzerinde oynanan oyunlar, tabii içerideki tutum, e, politikacıların, vatandaşın e, adeta kutuplaşma noktasında zirveye ulaştığı bir dönem yaşıyoruz. İyi niyet var mı? Mutlaka iyi niyette davranan politikacılar, siyasetçiler de vardır ama maalesef adeta illallah etmiş durumdayız. Olan arkası olmayan, tabiri caizse dayısı olmayan e, askerlerimize, şehitlerimize olduğunu görüyoruz. Aileler maalesef ateş düştüğü yeri yakıyor. Bu kardeşlerimize gerçekten bir yerde minnettarız. Allah e, ailelerine büyük sabır versin. Memleketimizde bir an önce şu kaosun, belirsizliğin, yani artık yarının ne olacağını düşünemiyoruz gerçekten. E, kurtarsın diyoruz. Aynı zamanda tabii hiç belki bizimle ilgisi yokmuş gibi gözüken Halep. Bu noktada baktığımızda Halep gerçekten çocuklar ölüyor. Aileler yok oluyor. Allah bir daha böyle yaşatmasın. Ve dünyanın gözü önünde oluyor maalesef. Ve çok da fazla girmek istemiyorum. Büyük sabırlar diliyoruz. Evet, Allah tekrar rahmet eylesin. Evet, ben şimdi yorumuma geçmek istiyorum arkadaşlar. Dolar T L ile başlamak istiyorum. Ekranda gördüğünüz üzere dolar hareketine baktığımızda dolar T L'nin oldukça güçlü seyrettiğini görüyoruz. Günlük ortalama neredeyse elli kuruş, e, duruma göre seksen kuruş ortalama e, bir bant hareketi içinde seyrettiğini görüyoruz. Olumlu görüntü devam ediyor bu noktadan baktığımızda. Hemen isterseniz şöyle bir e, trend hareketine baktığımızda daha önce de bahsetmiş olduğumuz üç altmıştan sonra üç kırk üç bölgesine yerleşip e, belki aşağıda biraz daha ihlaller olabilir, yirmi günlüğe kadar kadar demiştik. Sonrasında dolarınızı bozdurun e, muhabbetiyle e, bunun e, doğru olmadığını sık sık dile getirmiştik. Tabii ne niyetle, iyi niyetle, başka niyetle biz bilmiyoruz tabii ki. E, sanki buradaki düşüş doları bozduran bizim vatandaşımızın e, dolar satışıyla olmuş görüntüsü verse de daha önceden de bahsetmiş olduğumuz üzere aslında e, yaklaşık e, üç aydır iki doksandan başlayan şu trend hareketinin bir kar realizasyonu olarak o, dün, o günlere denk gelmişti. Ve e, gördüğünüz üzere güçlü hareket devam ediyor. Bizim de bahsetmiş olduğumuz aslında bu trend, yani trend hareketi çok güçlü. Bu trendi oluşturan, yani yukarı yönde bu trendi götüren güç istemedikten sonra bu trend dönmez. Gerilemeler de, bakın bu bir teknik analiz e, yorumudur. Benim kendi e, görüşüm ve gördüğüm e, yirmi beş yılın tecrübesi tabii ki teknik analiz çerçevesinde nereden baksanız yirmi yılı, yirmi iki yıllık bir e, tecrübem olduğunu söyleyebilirim. Trendler istemedikten sonra trendin aksine gelen, yani yükselen trend içinde gelen e, haberler, aşağı yönlü oluşacak haberler yükselen trende daha da güç katar ve o trend daha da güçlü bir şekilde yoluna devam eder. Hatırlayacak olursanız e, daha önceki simülasyonlarımızda bahsetmiş olduğumuz üzere aslında hareket yukarı olduktan sonra gerileme zaten bekliyorduk. Ama bu biraz abartılı oldu. otuz dörde kadar geldi ve biz buradan tekrar alış ihtimalinden bahsettik. Nereye kadar? elli yediye kadar. Zaten elli yedi dün itibariyle görüldü ve sıkışan bir hareketten bahsetmiştik. Bir önceki yorumlarımıza bakabilirsiniz. Bu hareket belki bir iki hafta sürebilir ama sonrasında ciddi bir rally ihtimalinden bahsetmiştik tekrar. Yıl sonuna kadar üç seksen üç yetmiş sekiz bölgesine kadar. Şimdi hemen tablomuzu şöyle temizlediğimizde güçlü hareketin devamını görüyoruz. Evet, belki biraz daha bu zaman kısaldı. Belki bir hafta değil ama iki üç gün içinde bu hareketin doları yukarı çekebilecek bir ihtimalden bahsediyorduk. Yukarıda üç altmış diyoruz, aşağıda üç otuz dört. Yani e, açıkçası yirmi altı kuruşluk bir hareketten başlıyoruz, bahsediyoruz. Bu da üç altmış üzerinde oluşacak günlük kapanışlarda, bu belki bir hafta için, bir hafta içinde olmayacaktır ama en azından e, üç ile üç haftayla altı hafta aralığında olabilecek bir hedeften bahsediyoruz. Bu da bize üç altmışın üzerindeki her haftalık kapanışta üç seksen dört üç seksen altıya getirecek bir hareketten bahsediyorduk. Şimdi isterseniz hemen tablomuza dönelim. Yarına yönelik, yani e, bugün bu gece çarşamba, evet çarşambaya bağlandık. E, Perşembe, cuma nasıl olabilir? Çarşamba nasıl olabilir? F E D kararı var. Dünyadaki dolar hareketine de bakıyoruz tabii. Bunları söylerken aslında kimse öküz altında buzağı aramasın. Yani biz burada tamamen teknik olarak yorum yapıyoruz. Nasıl Merkez Bankası dolar satmak istemiyorsa, çünkü neden satmıyor Merkez Bankası? Merkez Bankası şunu biliyor. Ben dolar satsam da, eğer ben dolar satarsam yabancı gelecek, ucuzdan dolar alacak, ülkeden daha rahat çıkacak. E bunu Merkez Bankası için düşünüyorsa birileri, vatandaşa neden o zaman sattırıyor kardeşim diye sormak lazım. İşte bizim burada konuştuğumuz nokta. Elbette biz de herkes gibi bu ülkenin evladıyız ve Türkiye'den başka da ülke yok. Allah muhafaza. Gideceğimiz hiçbir yer yok. Burası bizim memleketimiz. Dolayısıyla biz elimizden geldiğince tabii ki yanılıyoruz, yanılacağız. Ama gördüğümüzü de burada paylaşıyoruz. Sonuç itibariyle bu hareket, eğer günlüklere bakacak olursak üç kırk dokuz elli on, on beş kapanışı var. Bugün hatta gün içinde bir ara üç kırk beşlere gerilediğinde kur, şunu söylemek istiyorum. Herhalde saat altı civarıydı yanılmıyorsam. Bu seviyeden itibaren şunu dedik. İlk etapta üç kırk dokuz elli arkasından üç elli elliye kadar gidebilir demiştik. üç, bakın üç kırk dokuz altmış görüldü. Sonra üç elli elli kırk beş görüldü arkadaşlar. Yani hemen hemen gün içi bu hareketi yakalamış olduk. Şimdi e, seanslıklara, saatliklere döndüğümüzde olumlu tablo devam ediyor. Sıkıntı yok. Seanslıklara baktığımızda evet artık iyicene sıkıştı ve e, şunu söyleyebiliriz. Hemen tablomuza dönelim. Çarşamba günü üç kırk sekiz elli önemli bir destek. Bu seviye altında bir buçuk saat kaldığı takdirde kırk yediyi deneyebilir. Ama üç kırk sekiz elli üzerinde kaldığı müddetçe hareket üç kırk dokuz ellinin üzerinde gün içinde yarın çarşamba günü üç elli bir seksen tabloya şöyle bakıyoruz. Günlüğe dönüyoruz. Günlüğde, günlükte bize çok rahat hareketin aslında üç kırk sekiz üzerinde kaldığı müddetçe e, ortalama seksen pips, e, seksen dolarlık bir hareketten bahsedebiliriz.
E, üç elli yedi, üç elli kırk sekiz, üç elli sekiz, üç elli yedi gibi bir hareketi potansiyel olarak gündeme getiriyor. üç kırk sekiz elli kırılmadığı takdirde. Dolayısıyla hareketin haftalıklar tarafına baktığımızda üç elli dokuz üzerinde neresi gözüküyor arkadaşlar? üç altmış bir. Aylıklar tarafında üç kırk altı altmış üzerine dikkat çekiyorduk. Üzerinde günlük kapanışlar oluştuğu müddetçe e, tekrar e, üç elli ikinin üzerinde üç elli sekiz, üç altmışları bu hafta görebiliriz demek. Hatta, hatta e, yıllıklar tarafında da üç altmış üçlere doğru bir hareketten bahsetmiştik. Günlüklerde bahsetmiş olduğumuz üç kırk dokuz elli üzerindeki harekette biz üç elli bir seksen, hatta günlüklerde baktığımızda üç elli beşlere doğru giden bir hareket görebiliriz. Euro dolar, dolar endeksi bu noktada devam olacak. Bizi izlemeye devam edin.